Hani kurşun sıksan geçmez geceden. İyi tarmanları, yığınaklar, kurulmuş çetin dağlarında vatanların. Dize getirilmiş Aydutlar, ayınlar amana gelmiş. Yetim hakkı sorulmuş, hesap görülmüş. Demdir bu, demdir. Derya dibinde yangınlar, kan kesmiş ovalar üstünde mayıs uçmuş bir kış tüyü hafifliğinde çelik kadavrası koruanların ölünmüş canım ölünmüş nura dalınmış gel gelelim beter bize kısmetmiş ölüm böyle altı okka koymaz adama susmak ve beklemek müthiş genciz namlu gibi ve çatal yürek barışa Ayrama hasret uykulara derin kaygısız rahat. 32 dişimizle gülmeye, doyasıya sevişmeye, yemeye. Kaç yol ağlamakla olmuşum geceleri. Asıl bizim aramızda güzeldir hasret ve asıl biz biliriz kederi. İçim bir suskunsa tekin mi ola? O malta bıçağı hınsız uyanık Ve genç bir mısradır filin tayından Neden? Neden alnındaki yıkkınlık bakışlarındaki öldüren bu? Kaç yol Ağlamaklı oluyorum geceleri Nasıl da almış aklımı Sürmüş Filiz vermiş içimde sevdan Dost düşman söz eder kendi kavlince Kınanmak Yiğit başına bu ne ayıp ne de yasak Öylece bir gerçek kendi halinde Belki yaşamama sebep Evet ağlamaklı oluyorum Demdir bu Hani kurşun sıksan geçmez geceden Anlatamam nasıl ıssız nasıl karanlık Ve zehir zıkkım cigaram Gene bir cehennem var yastığımda Gel artık